Merhabalar arkadaşlar, İğne Aşkım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere görmüş olduğunuz bu güzel yazmadan ve güzel iplerden çok güzel bir modelin yapım aşamalarını anlatmaya çalışacağım inşallah. Öncelikle eğer kanalıma abone değilseniz, abone olup zil aktif ederseniz paylaşmış olduğum bütün videolardan anında haberdar olursunuz. Emeğime destek olarak da beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeseniz çok çok sevinirim. Evet, hemen sizlere yazmamı ve iplerimi tanıtarak başlayayım. üç rengim var. Üçünün markaları Altın Başak elli numara, beyaz, mavi, yeşil. üç renk dediğim gibi yazmam desenli, gördüğünüz üzere markası Cenk. Evet, hemen modelimizin yapım aşamalarına geçebiliriz. Evet, ben önceden şöyle zürafalarımı yaptım. Modelimizin hem alt kısmı hem ara kısmı bu şekilde sinek kanatlarıyla yapacağız. Hemen Bismillahirrahmanirrahim diyerek birinci zürafamıza batarak başlayalım. Bir iniş zürafamız, ikincisi yeni yaptım. Arada üç tane boş zürafa bırakıyoruz. Hemen dördüncü zürafamı ara kısmı için yapıyorum. Dördüncü zürafamın içine geri batıyorum. Başına. Tekrar zürafamın içine batarak önce bir bu boyutta pırpır yapıyorum. Pırpırımın tepesine batıyorum. Zürafamın içine inerek şöyle birinciyi biraz ipimizi bol bırakarak bitiriyorum. Yine zürafamın içine batarak bir pırpır yapıyorum. Pırpırımın tepesine batıyorum. Zürafamın içine iniyorum. İnerken biraz ipimizi bol bırakalım. Ara kısmı süslememiz bu şekilde olacak. Şöyle bir, iki ve üç. Bir tane daha ara kısmı yapalım. Şöyle dördüncü zürafamı yine ara kısmı için yaptım. Zürafamın tepesine çıkıyorum. Başına döndüm. Şöyle bir pırpır yapıyorum. Pırpırımın başına batıyorum. Zürafamın içine iniyorum. İnerken biraz ipimizi bol bırakıyoruz. Tekrar yuvamın içine battım. Bir pırpır yaptım. Pırpırımın tepesine batıyorum.
Tekrar yuvamızın içine inerek bu şekilde süslemelerimizi, ara süslemelerimizi, ara süslemelerimizi yapıyoruz. Evet, hemen modelimizin arasında şöyle beş tane boş zürafa bırakacağım. bir, iki, üç, dört ve beş. beş tane boş zürafa yaptıktan sonra şöyle altıncıyı modelimin alt kısmı için kullanacağım. Altıncı zürafama geri batıyorum. Ara kısmının aynısını yapıyoruz. Zürafamın içine batarak bir pırpır yapıyorum. Pırpırımın tepesine batıyorum. Tekrar yuvamın içine iniyorum. İnerken biraz ipimizi bol bırakalım. Tekrar yuvamın içine batıyorum. Bir pırpır yapıyorum. Pırpırımın tepesine çıkıyorum. Zürafamın içine iniyorum. İnerken ipimizi bol bırakalım. Birincisi bu şekilde. Hemen birinci zürafama indim. Bir, şöyle ikinci zürafam, üç tane. Yine dördüncü zürafamızı aynı şekilde modeli kurmak için yapacağız. Sinek kanadına. Bu arada arkadaşlar yeni açmış olduğum Örgü Aşkım kanalıma da desteklerinizi bekliyorum. İğne Aşkım'ın ana sayfasını tıklarsanız diğer kanalım kısmında Örgü Aşkım kanalımı da bulabilirsiniz. Evet, bu şekilde ikinciyi de yaptım. Modelimizi buraya kuracağız. Hemen ben yine arada beş tane boş zürafa bırakacağım ve kaç tane sinek kanadı daha yapacağım. Gülüm için ipimi takıp geleceğim. Evet, yazmamızın alt kısmını öncelikle bu şekilde yapıp bitiriyoruz. Ben model çıkardığım için üç tane sinek kanadı yeterli buldum. Sizler dilediğiniz kadar yapabilirsiniz. Şimdi ikinci rengimi aldım. Şöyle birinci sinek kanadımızı bırakıyoruz. İkinciye batarak burayı iki düğümle sabitliyorum. İkinci sinek kanadımın iniş ipine batarak bu şekilde. Hemen diğer sinek kanadımın iniş ipine batarak burada böyle bir yuva oluşturuyorum. Evet, şöyle bir yuva oluşturduk. Tekrar yuvamın içine batarak başına geri döneceğim.
Şöyle en başa geri dönüyoruz. Burada yuvamın içine batarak şöyle bir pırpır yapacağım. Pırpırım bu boyutta olacak. Hemen pırpırımın başına batarak şöyle biraz hafif sola kaydırıyorum. Biraz daha iniş ipimi daraltacağım. Bu şekilde hemen pırpırımın içine batarak buraya pırpırlar yapacağım. Bu boyutta iyice sıktım. Bir, şöyle iki ve üç. üç tane buraya pırpır yaptım. Hemen yuvamın içine aşağı iniyorum. Ayarlıyoruz. Yine yuvamın içine batarak şöyle ilk yaptığımız pırpır gibi bir tane pırpır yapıyorum. Aynı boyutta bir pırpır yaptım. Şu boyutta. Şöyle tekrar yuvamın içine batıyorum. Tekrar aynı boyutta bir pırpır yapıyorum. Pırpırımın tepesine çıkıyorum. Biraz sola doğru kaydıralım. Pırpırımın içine batarak burada pırpırlar yapıyorum. bir, şöyle iki ve üç. üç tane pırpır da buraya yaptım. Şunu düzeltelim. Şöyle yine yuvamın içine aşağı iniyorum. İnerken biraz hafif ipimizi bol bırakalım, gerilme olmasın. Tekrar yuvamın içine batarak yine aynı boyutta bir pırpır yapıyorum. Biraz hafif küçülteceğim.
Evet, bu şekilde yeterli. Sola doğru biraz kaydırıp yer açalım. Yine yuvamın içine batarak burada yine aynı boyutta bir pırpır yapıyorum. Pırpırımın tepesine batıyorum. Biraz sola doğru kaydıralım. Yine pırpırımın içine batarak yine üç tane pırpır yapıyorum. bir, şöyle iki ve üç. Yine yuvamın içine aşağıya iniyorum. Biraz hafif ipimi bol bırakacağım. Bu şekilde. Yine buraya yuvamın içine yine aynı boyutta bir pırpır yapacağım. Şöyle. Yine yuvamın içine batarak burada aynı işlemi yapacağız. Şöyle hafif düzeltelim. Sonrasında düğümümüzü sıkalım. Şöyle tekrar pırpırımın tepesine çıkıyorum. Burada yine üç tane pırpır yapıyorum. bir, iki ve üç. Tekrar yuvamın içine iniyorum. Bu şekilde hemen buradan ipimi keseceğim. Diğer rengimi alıp geleceğim. Evet, ben bu şekilde beyaz ipimi kestim. Beyaz rengimi alıp geldim. Şurada aralarda bir tane bakın boş bir pırpır yapmıştık. O pırpıra batarak iki düğümle burayı sabitliyorum. Bu şekilde. Şöyle aynı pırpırıma batarak şöyle şunu böyle biraz sola kaydırayım. Elimin önü açılsın. Buraya da aynı boyutlarda pırpırlar yapacağız. bir, iki, şöyle üç, üç tane buraya da pırpır yaptık. Şimdi buradan ipimi keseceğim. Hemen şu diğer iki sade pırpırıma arada üç tane pırpır yapmıştık. Oralara da aynı işlemleri yapacağız arkadaşlar. Üçer tane pırpır yapacağız. Şimdi onu yapmadan önce burada son bir işlemimiz kaldı. Şöyle onu yapacağız. Onları sonradan yapacağım. Şimdi son bir dokunuşumuz var. Onlardan sonra buraya yeşil, hemen şunu böyle elimin önünden çekeyim. Yeşil iniş ipimize mavi ipimizi batmıştık. Oraya tekrar batarak beyaz ipimizle burayı iki düğümle sabitliyorum. Bu şekilde. Hemen diğer iniş ipime batarak burada bir yuva yapıyorum. Şöyle yuvamın içine batarak başına geri dönüyorum. Biraz aşağıya doğru kaydıralım. Bu şekilde. Hemen yuvamın içine batarak burada pırpırlar yapacağız. bir, iki, küçülteceğim biraz. üç, dört ve beş. Buraya da son olarak beş tane pırpır yapıyoruz. Kalan iki pırpırımıza da üçer tane pırpır beyaz rengimle yapacağım. Son haliyle ve fiyat bilgisiyle hemen geleceğim. Evet, ben bu şekilde modelimi bitirdim. Bakın gerçekten de çok çok tatlı, çok güzel bir model oldu. Ben çok beğendim. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Yazmasına da çok yakıştığını düşünüyorum. Evet, hemen sizlere fiyat bilgisi vereyim. Bunu ortalama altmış altmış beş T L'den yapıp yaptırabilirsiniz. Bu benim nacizane fikrim. Sizler dilediğiniz fiyatlarda yapıp yaptırabilirsiniz tabii. Evet, bugün de bir videonun daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Denemek isteyen arkadaşlarıma da kolaylıklar diliyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.